Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sırf kelebekleri açtım arkadaşlar. İçinde biraz baskılar olsa da. Bakın burada kim varmış kim. <laughs> Kız. Ne oldu kızım benim? Ne oldu kız? Arkadaşlar biliyorsunuz bunu ben büyüttüm. Çık. Ya bunları hep ben büyüttüm arkadaşlar. Bunu da ben büyüttüm. Bunu da ben büyüttüm. Ömer Eğri kardeşim bak sana gelsin. Bak şunun güzelliğine bak bak. Bak burada kimler var Ömer. Bak. Bugün görüyorsun değil mi? Bugün Güvercin ve Kuşçuluk kanalının sahibi Özkan'ın beni ziyarete geldi. O karabaşın annesini ona hediye ettim. Özkan'ım istediği zaman gelebilir, istediği kuşu da alır gider. Kız. Kocaman oldu arkadaşlar. Ufacıktı biliyorsunuz bunu. Bakın yavrularımız da büyüdü arkadaşlar. Bak yavrumuzun biri bu. Ömer bak Delifşeh'in kardeşi. Şu da Delifşeh'in oğlu. Bak arkasındaki parça bunun dedesi vardı. Büyük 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 dedesi. Aynı ona benziyor. Onun da böyle sırtında parçası vardı. Bu da ortadaki de Nazlı'nın kızı. Bakmadı da ona da ben baktım. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bakın burası yanmıştı biliyorsunuz. Burayı yıktılar. Buraya yeni şey yapacaklar herhalde. Bir tane yeni blok yapacaklar. O bizim kabusu yaşadığımız yer burası arkadaşlar. Bakın burayı yıktılar. Yanmıştı burası biliyorsunuz. Buraya yeni bina yapacaklar. Ömer bak senin için akşam çekimi yapıyorum. Oğlum. Ey benim maşallah benim oğluma. Gitme oraya gitme bak onu döversen. Arkadaşlar şurada herhalde yavrumuz çıkmış.
Bakalım. Evet. Dur. Arkadaşlar bunların görünüşte ikisi de beyaz. Kızım sen niye yavruya bakmadın? Kümes güzeli. Çık bir gez ya. Arkadaşlar boş yumurtaya yatırıyorum. Burada da Nazlı'nın Deli Fişeğin kız kardeşi var. O da yatıyor. Ömer seversin sen bunları bak. Sırf senin için video çekiyorum ha. Arkadaşlar uçum videosu çekeceğim de. Şu anda kuşlar çok tok. Bugün uçum videosu çekemeyiz. Dönüş videosu çekemeyiz anlayacağınız. Çünkü kuşlar bayağı bir tok. Öten de Deli Fişeğin oğlu. Arkadaşlar kuşlar da orada maya yemeye gidiyor. Orada yıktıkları zaman bayağı bir toz kum bir şey oldu. Onlar da baksana orada maya yemeye gidiyorlar. Ömer bugünlük bu kadar olsun. Çünkü akşam saati eve iftara yetişmem lazım. Cümleten arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.